Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kuruluş Osman'da muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Dediğim gibi arkadaşlar, özlenen Kuruluş Osman yakında başlıyor. Merak etmeyin, artık aksiyon dolu sahneler hiç eksik olmayacak. Biliyorsunuz fragmanda da gördüğümüz kadarıyla Sofia karakterinin tamamen geri döndüğünü göreceğiz. Sofia karakteri olduğu dönemleri hatırlayın arkadaşlar. Aksiyon dolu sahneler hiç eksik olmuyordu. Sofia karakteri tabii ki de arkadaşlar önümüzdeki bölümlerde tabii ki de e, adam sızdırma, tabii ki de her şeyi e, zehirleme, bütün olayların e, sebebi Sofia'ydı biliyorsunuz önceki sezonda. Dediğim gibi bu karakter tekrardan geldi ve aynılarını uygulamaya devam edecek. Aksiyon dolu sahneler dediğim gibi önümüzdeki bölümde bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de Kuruluş Osman'la ilgili buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de dizimizin hakkında fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Detaylar geldikçe de dediğim gibi ben de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.